Merhaba. Bu videomuzda Deluxe serisinden DLX 100 modelini tanıtacağız. Montaj kalıbını nasıl yapacağımızı ve montajın nasıl yapılacağını göstereceğiz. Ürünümüz burada, kalıplarımız burada. Yine 4 parçadan oluşuyor. Evet, bu ürünlerimiz daha çok dış giyimde kullanılmaktadır. Yani ürününüzün daha hızlı satılmasını istiyorsanız, daha dikkat çekici ve daha şık, modern olmasını istiyorsanız bu çıt çıt modelimizi kullanabilirsiniz. Evet, şu anda biz ürünümüz üzerine deliklerimizi açtık. Size delik açmanızı tavsiye ediyoruz. Şu anda üst kısımda görünecek olan kapak kısmını ve yay kısmını montajını yapacağız. Yay denilir, soket denilir, dişi kısım deniliyor. Herkes farklı farklı isimlendirme yapmaktadır. Ben her üçünü de kullanacağım, kulağınız alışsın diye. Evet, şu anda kapağımızı koyduk. Yayımızı koyduk, soketi üst parçaya pime geçirilmektedir ve delikten kapağın borusunu geçiriyoruz ve montajını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi, yaklaştıralım, merkezleyelim. Gördüğünüz gibi, evet, gayet şık bir şekilde. Tekrar şu anda diğer çıt çıtın kapağının montajını yapıyoruz. Evet, gayet şık bir şekilde oldu. Evet, şimdi çıt çıtımızın diğer taraf, yani iç tarafta kalan kısmını montajını yapacağız. Bakın burada pim var. Pime iç kısmın çivisi takılmaktadır. Üstte de erkek olan kısmı takacağız. Ona posta deniliyor. Evet, üstte montajını yaptık, taktık. Şimdi ürüne montajını yapıyoruz. Çıktı. Burada darbenizi güzelce ayarlayacaksınız. Bizim kumaş kalın olduğu için biz biraz sert darbeyle çakıyoruz ki içindeki boğum daha da şişsin ve sıkı kapansın diye. Evet, ikincisini çakıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu iç kısımda, bu görünen kısım. Şöyle gösterelim.